Bugün Millet, evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak başlatmış olduğumuz direnişin sekizinci günündeyiz. Direnişimizin amacı emeklilerimizin layık oldukları, hak ettikleri refah seviyesine ulaşması için gereken düzenlemelerin yapılmasını mevcut e, hükümetten, iktidardan e, istemektir. Bugün baktığımızda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hatalı politikaları nedeniyle, iş bilmezliği nedeniyle gerçekten her alanda büyük sıkıntılar yaşıyoruz ama en önemli sıkıntıları yaşadığımız alanlardan bir tanesi de emeklilerimizin sorunlarıdır. Bugün Türkiye'de emeklilerin yarısından fazlası açlık sınırının altında ücret almaktadır. Dörtte üçü de e, yoksulluk sınırının altında ücret almaktadır. Bu meselenin mutlaka çözülmesi lazımdır. Öncelikle emeklilerimizin e, yeniden insanca yaşama şartlarına kavuşması için gereken düzenlemelerin bir an önce meclisimizde yapılması lazım. Ama şunu da görmemiz gerekiyor. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de nüfus giderek yaşlanmaktadır. Türkiye çok ciddi bir emeklilik sorunuyla karşı karşıya, her geçen gün biraz daha artan bir emeklilik sorunuyla karşı karşıya kalmaktadır. Bu sorun bugün değil, öteden son yirmi yılda vardır ve son yirmi yıl boyunca hükümet hep e, parça başı işlem yapma, e, düzenleme yapmayı, yamalı bohça gibi oraya bir yama, buraya bir yama koymayı tercih etmiş ve bugün emeklilik sistemini içinden çıkılamaz hale getirmiştir. Türkiye bir an evvel bu ülke için çalışan, bu ülke için alın teri döken ve bugün artık hak ettikleri hayatı yaşamaları gereken emeklilerimiz için gereken düzenlemeyi yapmalıdır. Türkiye bir an önce bir emeklilik reformunu hayata geçirmek zorundadır. Ama mevcut iktidarın bunu yapması mümkün değildir. Çünkü onlar milletin sesini duymaz, emeklinin halini görmez. Bunun için iktidarın bir an önce sandıkta el değiştirmesi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara gelmesi gerekmektedir. Bugün yine Bütçe Plan, Plan Bütçe Komisyonu'nda emeklilerimiz için e, orada bulunan arkadaşlarımız çok ciddi bir mücadele verdiler. Başta Sayın e, Komisyon Sözcümüz Veli Ağbaba olmak üzere. Bugün arkadaşlarımız da komisyon şu anda toplantısını tamamladı. Aramızdalar. Mücadele veriyorlar, durumu anlatıyorlar, taleplerinin haklılığını ortaya koyuyorlar. Ama karşı taraf ne milletin ne de oradaki bizim grubumuzun temsilcilerinin sesini duymuyor. Evet, izin verirseniz şimdi ben sözü Sayın Veli Ağbaba'ya veriyorum. Buyurun Veli Bey, neler olduğunu biraz anlatın.
Bugün arkadaşlarımızla birlikte bin lira zamma itiraz ettik, önerge verdik. En düşük emekli maaşının mutlaka asgari ücret seviyesinde olması gerektiğini söyledik. Ayrıca tüm emeklilere dokuz bin lira seyyanen zam verilmesini savunduk. Maalesef tuzu kurular bu sesimizi duymadılar. Ortalama emekli maaşı yirmi üç bin üç yüz lira, en düşük emekli maaşı yirmi bin lira. Şu anda en dipte tüm emeklileri buluşturmuş durumdalar. Buradan bir çağrı yapmak istiyorum emeklilere. Eğer sesiniz gür çıkarsa, geçmişte örnekleri var. Adalet Kalkınma Bank Partisi iyileştirme yapabiliyor ya da karşı çıkan teklifleri geri alabiliyor. Emeklilere çağrımız şu: kalkın ayağa, bu sizi duymayanlara sesinizi duyurun. Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte hak ettiğiniz emekli maaşı alın diyoruz.
Teşekkür ederim.